8 kişilik bir yarışma aşağıdaki kurallara göre oynanacaktır. İlk etapta herkes ikişerli olarak eşleşecek. Kazananlar tekrar kendi aralarında bir kazanan kalana kadar eşleşecektir. Yarışmada beraberlik yoktur. Ali isimli kişi finale katılmıştır. Buna göre yarışmacıların yarışmanın sonucu kaç farklı biçimde sonuçlanabilir diyor. Şimdi 8 tane çizgimizi çizelim arkadaşlar. 2, 4, 6, 8. Ali diyelim ki burada. Şimdi burada kaç kişi var? 7 kişi var. 7 kişiden kaçı kazanıp üst tura çıkar? 7 taneden 3 tanesi. Bir sonraki tura geldiğimiz zaman Ali yine burada. Kaç kişi var? 3 kişi. 3 kişiden kaçı üst tura çıkar? Ali zaten burayı kazanıyor. Bu diğer geri kalandan kaç tane çıkacak? Bir tane çıkacak. 3'ün birlisi. Son turda 2 kişi var. 2 kişiden Ali kazanıp kazanmadığı kesin olmadığı için Ali ve yanındaki toplam 2 kişi. 2 kişiden de 1 kişi kazanmış olacak. 7'nin üçlüsünü hesaplarsak 7, 6, 5, 4 faktöriyel bölü 4 faktöriyel çarpı 3 faktöriyel çarpı 3'ün birlisi 3'tür çarpı 2'nin birlisi 2. 3 faktöriyel 6 gider. 4 faktöriyel 4 gider. 35 çarpı 3 çarpı 2'den 105 çarpı 2 210 olur ve cevabımız D seçeneği olarak bulunur.